Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber tanghulu yapacağız. Hemen başlayalım. iki su bardağı şeker koyacağız. bir su bardağı da su koyacağım. Evde varsa çilek, kiraz, erik. Bende çilek yok. O yüzden kirazla erikle yapacağım. Aslında nektar da var da nektar ile olur mu bilmiyorum. Bir su bardağı da su koyuyoruz. Şimdi şeker eriyene kadar karıştıracağız önce. Şeker eridikten sonra tam on üç dakika kısık ateşte kaynatacağız. Yani çok yüksek ateşte olmasına gerek yok. Sonra bir dakikada tamamen altını açıp kaynatacağız. Toplam on dört dakika kaynayacak. Bunu böyle karıştıracağım eriyene kadar. O arada da o on üç dakika içerisinde de meyveleri yıkayacağım. Çöpe takacağız. Çöp şişi. Bu şekilde eriyene kadar karıştırayım. Bunları bu şekilde dizdim. Yıkadıktan sonra tabii kuruladım. Dizdikten sonra böyle peçeteyle hafif. Bu şimdi kaynıyor, birkaç dakikası kaldı böyle. Göz göz oldu. En sonunda bir, son bir dakikasında da e, hızlıca sonuna kadar açacağım ocağı. Böyle daha çok kaynayacak ve e, buzlu suda deney yapacağız. Bakalım olmuş mu? Olmadıysa tekrar kaynatmaya devam edeceğiz. Bir dakika böyle kaynatıyoruz hızlı bir şekilde. Şimdi buzlu suyun içine deneyeceğiz. Sertleşmedi suyun içinde. O yüzden devam edecek kaynamaya. Ben bir daha deneyeceğim, garanti olsun. Elim yandı. Bardak çatlıyor. Ben bunları kaynadıktan sonra, bardakta denedikten sonra hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yaptım ama sonradan donmaya başladı. Mesela bunlar çok güzel oldu. Mesela şunlar beyazlamaya başladı. Sonrası felaket zaten. Sonra semsert oldu, beyazlamaya başladı. Taş gibi ama şöyle olması gerekiyordu hepsinin. Tabii ki de ben hızlı davranmadım. Soğudu ve beyazladı, şekerlenmeye başladı. Ama şu ilk istediğim, ikinci de işte de ilk çok güzel oldu. Şimdi tadına bakalım. Şimdi bunu çıkarttım, böyle tadına bakacağım.
Çıtır çıtır ediyor. Çok güzel. Hızlı davranırsam bir dahakine daha güzel olur. Şu ilk ve ikincisi erişte de diğerleri şekerlendi ya. Ama ilki çok güzel olmuş. Tavsiye ediyorum. Aşırı güzel ya. Çıtır çıtır böyle. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz.